Ömer attığı adımdan dolayı tutuklanıp cezaevine gidecektir, ama bu olayın üstü öyle hemen kapanmayacak. Yaşam mücadelesi verilirken hastanede, bir diğer taraftan tamam hala Doğan Bey'in karşısına çıkacak ve Ömer'in özgürlüğü için sorunlar yaşayacaklar, ama Ömer'in özgürlüğü hemen sağlamayacaktır. Öte yandan Doğan ve Yıldız yaşanan olayla birlikte nefretlerini azaltmış olacaklar, nokta ama asla intikamlarından vazgeçmeyecekler ve Çağatay yeniden şirketin başına geçtiğinde Yıldız onun sonunu getirmek için uğraşırken, Doğan ile bir işbirliği yapacaklar ve böylelikle Doğan ve Yıldız evliliği çok yakında bizlerle olacak. Bu durum Ender ve Yıldız'ın arasını da bozacak ve hatta taraflar değişecektir. Ayrıca sizlere şimdiden bahsetmiş olalım, tüm yaşananlar bir kenara Çağatay sonunda çok pişman olacak ve tekrardan Yıldız'a dönmek isteyecek. Ayrıca Kumru ile arasında da Çağatay'ın pişmanlığı dolayısıyla oldukça büyük kavgalar çıkacak ve Kumru da babasının onu reddetme kararı dolayısıyla büyük pişmanlık yaşayacak ve yaptıklarının acısını tek tek yaşamış olacak.